Yıllarca seni bekliyordum, gözü yaşlı. Dramatize etme sen bu olayı. Evet, tamam, etmiyorum. <laughs> Ecren'in bakışı. <laughs> Ecren, annem ne yapıyor mu diyorsun? Ne yapıyor anne Ecren?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün resim yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün resim yapmıyoruz ve bu mutfak bezlerini şahane bir şeye dönüştüreceğiz. Neye mi? Söyleyeyim mi?
Evet.
Kızlar da bilmiyor. Söylüyorum.
Söyle.
Paper duck.
Yes.
Neden yapıyoruz? Bulaşık bezlerinden. Elçincim, bak ben öncesinde çizdim, tamam mı? Şöyle hemen arkadaşlarıma da göstermek istiyorum. Böyle bir eskiz oluşturdum arkadaşlar. Çizdim. Bu görüyorsunuz buraya.
Bakayım arkasına.
Bakın. Burada paper duck çizdim.
Yok.
Burada bir tane çizdim olmadı. Sonra bir tane daha çizdim vesaire.
Ben pembe seçeceğim. Ben de bunu.
Bir saniye.
Yuvarlak.
Yuvarlak ama nasıl yuvarlak?
Bilmem.
Pembiş yuvarlak.
Hı?
Burada da pembiş yuvarlağımız var ve papırdağım. Bir yeri turuncu. Neresi?
Turuncu.
Gagası, ağzı.
<laughs>
Bak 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 bak. Evet.
Ördek mi sayılır?
Papırdak mı? Ördek sayılmaz. Direkt ki ördek. <laughs> Kendisi ördek yani Ecren'ciğim. Evet şimdi arkadaşlar ben ne yapıyorum öncelikle biliyor musunuz? Bundan iki tane sarı bezi üst üste koyacağım. Sabitleyeceğim ve buradan keseceğim. Öncelikle şeklimizi oluşturmuş olacağım. Hemen kesim aşamasına geçiyorum. Sizlere de göstereceğim. Evet getirdim. Şimdi harekete geçme zamanı ama ben şimdi onları yaparken siz sıkılmayın diye size de boya kalemleri getirdim.
Ben bunu istiyorum.
Böyle bir... <laughs> Bunu mu istiyorsunuz?
Ben bunu istiyorum.
Bundan bir tane var. O zaman ne yapıyoruz? Hemen çözüm üretiyor.
Ne?
Anneler ne yapar? Çözüm üretir.
Anne bu senin sorun olmaz mı?
Benim için sorun olmaz bebeğim. Bakın. Hemen ne yaptık? Hadi bakalım. Al bu senin, bu da senin. İstediğiniz gibi.
Ben
Tamam sen onunla yapabilirsin. Onu da bölelim. Böl bebeğim. Ver bebeğim. Hop. Kesiyoruz. Kesemiyoruz. Kırarız. Ben de kırarım. Kalemini kırdım Memati. Al bakalım. Sen de bunu al. Evet. İsterseniz burada kağıt var. Hatta bunu da böyle keseyim.
Arkasında bir şey var ama.
Yani evet. Cimri anne diyebilirsiniz bana. <laughs> Oradan siz boyamalarınızı yapabilirsiniz.
Ben çubuğunu boyayacağım.
Ben de burada tamam istediğinizi boyayabilirsiniz bebeğim. Sıkıntı yok. Ben ne yapıyorum arkadaşlara gösteriyorum. Siz de orada boyalarınızı yaparken bakın böyle. Şöyle biraz indireyim mi ben kızlar?
Versene bana bir tane.
Arkadaşlar görsün ne yaptığımı.
Gösterelim mi? Tamam.
Hemen şöyle üst üste koyuyorum. Ay, benim de istedim karşısında ama ne yapıyorum? Ne yapıyorum biliyor musunuz?
Kesiyorsun.
Bakın şu ortadan şöyle tutturdum.
Aa, tutturma mı?
Evet, tutturdum. Ne yapacağım? Şimdi keseceğim. Bismillah. Sanki savaşa gidiyoruz.
Hı.
Evet.
Osman'a mı gidiyor?
Osman'a gidiyoruz. Osman dediği ne?
Bir kere Osman'a gittik ya.
Evet, biz Osman'a da gittik. O videomuzda var arkadaşlar. Merak edenler izleyebilirler. Diriliş Osman değil, Kuruluş Osman'dı değil mi?
Anne, anne onlar çok geçti.
Evet. Kuruluş Osman'ın film setine gittik arkadaşlar. Geçen yıl gitmiştik.
Bir de sinemaya gittik.
Oradan çıktık, sinemaya gittik.
Ama sen git yok.
Nasıl yoktum ya? Ben yok muydum?
Evet, babamla ben.
Evet abla. Bir de ben.
Ay yanlış kesiyorum. Yanlış kesiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar niye uyarmıyorsunuz? Yanlış kesiyordum ya. Ay. Elçin gıcır gıcır.
Elçin boy gibi yapma.
Evet. Böyle keseyim ben geliyorum arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar evet. Kesim aşamasını bitirmek üzereyim. Evet, kestim bu şekilde.
Biz ablam okula geçer.
Bakın burasını kullanırız böyle. Evet. Şimdi Paperdown ne yapıyoruz? Neyini yapıyoruz arkadaşlar?
Bilmem.
Ters çevirelim
Yanaklarını.
Dudak.
şöyle.
Ay yanak.
Yanaklarını yapacağız ya.
Gerçek olsaydı yanaklarını sıksam böyle.
Yanaklarını sıkamayız.
Aa, anne
Bir saniye böyle tutturalım iğneyi. Evet arkadaşlar, yanaklarımıza gelelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi iğneyle tutturdum. 2 tane olacak. Çünkü dikeceğiz. İçine de pamuk yerleştireceğiz. Pofuduk pofuduk yanaklar yapacağız. Şöyle kesmesi kolay olsun diye hemen şuradan ayırıyorum.
bir kadın var. Poşetten
Biraz yamuk ayırmış olabilirim. Şuradan da ayıralım gözlerimizi.
bir su alıyorlar, bir de boya alıyorlar, sonra bir de poşeti içine koyuyorlar.
Evet. Şimdi niye?
Hayır.
İyi mi oldu?
Hı?
Evet.
Evet arkadaşlar, ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Zaten annem,
Aa durun.
Gaga mı?
Gagamızı kesmeyi unuttuk. Hemen keselim şöyle.
O bebek oyuncağı.
Evet. En pratiği, en pratiği bu olacak.
yani ben bebeğim.
Bizim bebeğimiz Elçin.
Ben değil miyim?
Sen birazcık büyüdün.
Zaten resim yapıyorum.
Bakın böyle olacak. Ya evet, bak böyle olacak. Gördünüz mü? Şimdi ben bunu ne yapacağım? Arkadaşlar.
Gözler.
Aa evet, gözümüzü ayarlayalım. Bakın bende böyle bir göz var. Bir deneyelim mi nasıl olur?
Nasıl yapıştıracağım?
Çok mu küçük olur ama bu? Ama papırdan normalde de gözleri küçük zaten değil mi?
Yok. Evet.
Bizim değişik.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Harika oldu. Şimdi ne yapıyorum ben o zaman? Dikiş aşamasına.
Dikiyorsun.
Efendim yavrum.
Bak ben ne yaptım. Bitirdim.
Bitti mi? Aferin sana.
O zaman pembe
Diğerine geçebilirsin.
Evet.
şöyle yap.
Evet, ben de onunla yapıyorum anneciğim bak. Böyle. Hem daha pratik oluyor kızlar.
Ben de yapayım mı?
Hı, şimdi.
Sen yapamazsın, eline batar.
Evet, çok mantıklı. Elçincim, sana kesinlikle ve kesinlikle katılıyorum.
Ya bana katılmıyor mu?
Sana katılmıyorum.
Ya.
Sen yapamazsın çünkü elinize batabilir. Tehlikeli değil mi?
Elçinin de batar. Elçin de batar.
Elçin istemedi ki sen istedin. O yüzden diyoruz öyle zaten.
<laughs>
Ya. <laughs> Evet, şimdi dikip geliyorum arkadaşlar.
Bu benim aslında bunlar
Bekleyin. Evet arkadaşlar, bakın diktim. Vallahi çok güzel diktim. Nasıl kızlar?
Çok iyi.
Değil mi? Bence de. Hatta bu gözlerimi de diktim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Göz, o göz mü?
Evet. <laughs> Papırdan gözleri.
Yanak.
Şimdi bunu bakın böyle diktim ya.
böyle göz mü olur kanka?
Böyle çeviriyoruz. Çevir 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 çevir. İnşallah güzel.
Peluş oyuncak yapacaksın.
O zaman evet, alalım.
O zaman bir de ayırdık.
Buraya çevirdik. Buraya çevirdik.
Ben de kendim.
Yes. Vallahi çok güzel.
Pamuk mu var içinde?
Değil mi? Kafası biraz yamuk olmuş olabilir ama pamuk doldurunca geçecek.
Bakayım. Anne, bakayım.
Bak böyle. Hemen.
Aa, kukla mı?
Evet, hemen pamuğumu dolduruyorum. Arkadaşlar bakın burada böyle bir pamuğumuz var.
Yastık pamuğu mu?
Evet, yastıkların içine doldurulan pamuklardan. Dur ama çıkarmayın Allah. Şöyle biraz toplayalım. İçine basması kolay olsun.
Köpeğim bu.
Kafasına ulaşmak kolay olsun. Bakın şöyle. Şuradan ne yapıyorum?
Hadi oynayalım abla.
Ay Elçin, merak ediyor musun nasıl olacak? Gel bakalım pamuk.
Bence Elçin bana vermeyecek biliyorum.
Neye?
O şey.
Hayır, bu ikinizin. Değil mi Elçincim?
Bana da yap.
Hayır canım, ikinizin bu.
Bana da yap.
Ayrı ayrı yapamayız.
Bana da yap.
Ay vallahi yapamam, o kadar benim şeyim yok.
Anne bakın. Anne.
Hop ben basayım böyle.
Pamuklar, pamuklarım benim.
Aa.
Pamuk bunlar.
Burayı da dolduracağım. Hemen geliyorum. Ve pamuğumuzu da doldurduk. Şimdi ne yapacağım?
Ödüm koptu.
Burayı <laughs> beklemiyordum değil mi? Burayı ne yapacağız kızlar? Dikeceğiz ve geliyoruz.
Dikeceğiz.
Bana da bu.
Merhaba.
<laughs> Bakın arkadaşlar. Burayı da bu şekilde diktim, doldurdum ve bu gözleri de bunu bu şekilde doldurdum.
Bu da ne biliyor musunuz?
O göz değil ki.
Göz değil pardon, yanakları. <laughs> Bu yanağını da dolduracağım ve bu şekilde kapatacağım.
Onun videosu da var.
Bakın bu şekilde ne yapıyorum? Kapatıyorum. Bunu ters çevirmedim. Böyle daha güzel duruyor. Keşke bunu da çevirmeseydim.
Anne yanaklı bitince yanaklarım böyle pıtıp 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 ya.
Değil mi? Poğaça gibi olacak yanakları Ece.
Evet.
Evet, bunlar da tamam oldu. Diktim. Şimdi bunu öncelikle buraya dikeceğim.
Ben de bunu yapıyorum.
Sonra da bunları buraya dikeceğim. Ve merhaba, merhaba, merhaba.
Bakabilir miyim?
Bak, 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 bak.
Ben göremiyorum.
Arkadaşlar ya nasıl oldu bir bakar mısın? Ya bir durur musun? Aa, daha böyle. Gözleri var çünkü bir şey diyeceğim. Vallahi billahi çok güzel oldu.
Vallahi.
Kendimi övme şeklim nasıl? Şimdi arkadaşlar gözlerimizi Yapacağım. Ters böyle böyle böyle. Evet. Böyle. O yakın böyle birbirine değil mi? Böyle olacak. Yapıştırmayı deneyeceğim. Bunları dikemem tabii ki. İyi bir yapıştırıcı yok. Babanın silikon tabancası burada olsaydı onunla yapıştırırdık. O güzel yapışırdı. Şimdilik bununla, bir saniye bebeğim.
Bana verir misin?
Bununla şöyle deneyeceğiz. Olursa olur. Olmazsa babandan silikon tabancasını isteriz.
Ay niye adamın şeyini alalım?
Silikonla yapıştırırız.
Anne bakar mısın?
Ne olacak? Alalım. Sen ne yapıyorsun?
O bizim o. Kolye.
Güzel.
Ben alayım mı?
Şimdi yapıştırayım mı? Yapıştırayım mı? Yapıştırayım. Yapıştırıyorum. Yapıştırdım.
Bakayım.
Dur bakalım, şunu da yapıştırayım, beraber bakın. Hafif böyle farklı gibi bunların gözlerinin rengi ama. Evet. Kızlar buraya odaklanır mısınız? Buraya bakar mısınız? Bana bakar mısınız? Nasıl oldum? Beni beğendiniz mi? Evet, seslendirme yapayım. Bekleyin. Nasıl yapalım bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Paper Duck. Hepinizi selamlıyorum. Lütfen Tubetto'nun kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like'a basmayı unutmayın. Sizi öpüyorum.
Ay canım benim ya. Sağ ol. Beni nasıl övdü görüyor musun? Tubetto yer senin yanaklarını.
Ben de senin yanaklarını.
Evet, abartma. Paper Duck, abartma. Ben seninkini yerim. Tamam mı? Ya! Benim yeni kızım oldu bu.
Ya.
Canım annem. Bir daha seni öpeyim.
Canım evladım. Sen nerelerdeydin? Yıllarca seni bekliyordum. Gözü yaşlı.
Dramatize etme sen bu olayı.
Evet, tamam. Etmiyorum. <laughs> Ecren'in bakışı. <laughs> Ecren, annem ne yapıyor mu diyorsun?
Ne yapıyor anne Ecren?
Benim annem
Seni kıskandılar Paper Duck.
Evet, kıskanabilirler çünkü ben çok tatlı bir kızım. Yanaklarım çok güzel bir kere. Gözlerim de öyle.
kız değilsin, sen erkeksin.
Hayır, ben kızım. Kız, kız.
Senin...
Sakin ol Paper Duck'cığım. Sen bir kızsın tabii ki.
Hayır, onun saçları kel.
O ayağın orada ne işi var bir kere?
Evet, ne işi var bir kere? Elçin, bence sen ona uymamalısın. Elçin, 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 Elçin. Bak beni Elçin seviyor.
<laughs> Bence Ecren de seviyor. Birazcık kıskandı gibi ama olsun. <laughs> Puanlama yapıyoruz.
Evet, bana puanlama yapın bakalım. 10 üzerinden kaç veriyorsun Ecren?
Sana 1009.
10 üzerinden dedim ama. Denedin mi beni?
10. Ben sana 10.
Manyak mıdır nedir? Kaç?
10. Ben de.
10 verdi bana. Sen kaç veriyorsun Elçin'cim?
Ben de.
5 mi?
5 mi?
5 mi?
Evet.
5 mi? Nasıl 5 ya?
Kötü
Muyum ben?
Çok güzelsin.
O zaman 10 ver.
2, 4, 2, 3, 4.
Ya of Elçin tamam ya. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.